Şırnak'ta havaların soğumasıyla birlikte buz tutan dereler kartpostallık görüntüler oluşturuyor. Hem yaz hem de kış ayında Yeşilöz Deresi'nde çekilen görüntüler göz kamaştırdı.
Şırnak'ta havaların soğumasıyla birlikte buz tutan dereler kartpostallık görüntü oluşturdu. Hem yaz hem de kış ayında Yeşilöz Deresi'nde çekilen görüntüler göz kamaştırdı. Beytüşşebap ilçesindeki yüksek rakımlı Faraşin Yaylası'nda bulunan Yeşilöz Deresi'nin yılın her vakti ziyaretçilerini ağırlıyor. 2650 rakımlı yaylada yaz ve kış aylarında aynı bölgede çekilen menderes görüntüleri kartpostallık görüntüler oluşturdu. Buz pistine dönüşen dere drone ile havadan görüntülendi. Van, Hakkari ve Şırnak üçgeninde bulunan yüksek rakımlı yayla yaz aylarında göçerler, kış aylarında ise doğa severlere ev sahipliği yapıyor. Düz ovası olan yaylanın içinden geçen dere yatağı farklı mevsimlerde görüntülendi.